Orkalar hakkında şaşırtıcı gerçekler. Bir, her yerde yaşarlar. Orkalar kutuplardan tropik sulara kadar dünyadaki tüm okyanuslarda yaşayabilir. İki, her aile farklı bir dil konuşur. Orkaların sürüleri kendi benzersiz ses repertuarlarına sahiptir. Bu dil her aile kültürüne özgüdür. Üçü, köpek balığı düşmanı. Orkalar büyük beyazların karaciğerini cerrah gibi hassasiyetle çıkarabilir. Köpek balıklarını devirmek için onları ters çevirerek tonik hareketsizliği tetiklerler. Yani köpek balıklarını geçici olarak felç ederler. 4. Büyüklükleri, yetişkin bir orka yaklaşık 10 metre uzunluğa ve 6 tona kadar ağırlığa ulaşabilir. Dişleri ise 10 santimetredir. 5. Hız şampiyonları, orkalar saatte 56 kilometre hızla yüzebilir. Bu onları dünyanın en hızlı deniz memelilerinden biri yapar. Avlanma ustaları Antarktik orkalar, buz üzerinde bekleyen fokları avlamak için birlikte dalga yaratır. Bu dalgalar buzu hareket ettirerek fokları suya düşürür ve 90 yıl kadar yaşayabilirler. Bu tarz içeriklerin devamı için beğenip takip etmeyi unutma.